Karabük Milletvekili Cevdet Akay. Buyurun Sayın Akay.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Karabük'ün nüfusu arttı fakat iş olanakları aynı kaldı. İşsizlik sorunu ilimizin en büyük kanayan yarası. 255 bin nüfusa sahip kentimizde sadece bir tane organize sanayi bölgesi var. İktidar demir çeliğin başkenti Karabük'e demir çelik ürünleri ihtisas organize sanayi bölgesini bir an önce kurmalıdır. Eskipazar Metal ve Metal Ürünleri İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin altyapı çalışmaları bir an önce bitirilmeli, fabrika bacaları tüttürülerek kentimize iş ve aş sağlanmalıdır. Ayrıca Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na çağrıda bulunuyorum. Yeterli alan olmadığı gerekçesiyle iptal edilen Yenice Orman Ürünleri İhtisas Organize Sanayi Bölgesi projesi hayata geçirilmeli. Eflani Mermer İhtisas Organize Sanayi Bölgesi ilimize kazandırılmalıdır. Teşekkür ederim.